Videomuza başlamadan önce sizlere konumuzla da alakalı olan harika bir kitaptan bahsetmek istiyoruz. Denizleri kendi oyun sahalarına çevirerek toprak ve yağma arayışıyla yerküreyi gezen Vikingleri tanıtan bu kitap, tarihseverlerin yakından takip ettiği Kronik Kitap yayınlarının imzasını taşıyor. Vikingleri bir medeniyet olarak ele alan kitap, Vikingleri yaşayışlarıyla, sosyal yapılarıyla, sanatlarıyla ve belki de en önemli özellikleri olan gemicilik teknolojileriyle anlatarak klasik savaşçı Viking anlatımının çok ötesine geçiyor. Ayrıca kuşe kağıda basılarak renkli görsellerle desteklenen ve bizim de kitaplığımızda yer alan Vikingler kitabını takipçilerimizden 3 kişiye çekilişle hediye ediyoruz. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken Instagram sayfamızı takip etmek ve son paylaştığımız gönderiye yorum yapmak. Şimdi asılları bugünkü Norveç, Danimarka ve İsveç halklarından oluşan Vikingleri kısaca tanıtarak videomuza başlayalım. Vikinglerin bugün başta gelen popüler kültür figürlerinden olmalarını sağlayan en önemli araçları gemileriydi. Vikinglerin Atlas Okyanusu'nun dalgalı sularını aşmalarına olanak veren bu gemiler genel olarak meşe odunundan 20 ila 30 metre boyunda ve 3 metre genişliğinde olacak şekilde yapılıyordu. Gemilerde yünden dokunan tek bir yelken varken rüzgar olmaması durumuna karşı da 60 civarında kişi kürek çekebiliyordu. Viking teknelerinin belki de en önemli özelliği ise suyun altında kalan kısmının, yani geminin su çekiminin oldukça kısa olmasıydı. Bu sayede gemiler kıyılara yanaşmak için limana yahut iskeleye ihtiyaç duymuyordu ve Vikingler de istedikleri her yere rahatça yanaşıp yağma faaliyetlerine girişebiliyordu. İşte Vikingler bu gemileri sayesinde İngiltere, Fransa, İspanya, Fas, İtalya, İzlanda ve hatta bugünkü Kanada kıyılarını bile kapsayan akınlar yaptılar. Vikinglerin birdenbire ortaya çıkarak Avrupa kıyılarına korku salmalarının sebebi ise ülkelerindeki aşırı nüfus olarak gösterilir. Zira Norveç ile Danimarka'da 7 ila 8. yüzyıllarda büyük bir nüfus patlaması yaşanmış ve yeni kaynaklara ihtiyaç duyan Vikingler de denizlere açılmıştı. Vikinglerin Avrupa'ya açılmasının diğer bir sebebi ise Fransız İmparatorluğu'ydu. Her ne kadar iç çekişmelerle uğraşsa ve 843 yılında imzalanan Verdun Antlaşması'yla üçe bölünse de Fransız İmparatorluğu Avrupa'da Roma dönemi sonrası bir otorite tesis etmişti. Kurulan otorite sayesinde Avrupa ticaretinde yaşanan hatırı sayılır gelişmelerse zenginlik getirmiş ve yağma peşindeki Vikingleri önce kıta Avrupa'sına sonra da daha ötelere çekmişti. İşte kuzeyin bu yağmacı ve istilacı kavminin saldırılarından bütün Avrupa olduğu gibi İspanya'da yaşayan Endülüs Müslümanları da ilki 844 yılında olmak üzere defalarca paylarını aldılar.
Endülüs'te yani bugünkü adıyla İspanya'da 711 yılından önce Vizigotlar hüküm sürerken krallık uzun zamandan beri iç karışıklıklarla ve Yahudilerin zorla Hristiyanlaştırılması gibi meselelerle uğraşıyordu. 711 yılında ise Tarık bin Ziyad komutasındaki Arap orduları Cebeli Tarık Boğazı aracılığıyla Avrupa'ya çıkarak 718 yılına kadar İspanya'yı fethettiler. Müslümanlar buradan Fransa içlerine de ilerlemeye çalıştılarsa da 732 yılında Fransa'nın Tours şehrinde yapılan ve Frankların kazandığı Poitiers Savaşı Avrupa içlerine giden Emevi ilerlemesinin durduğu bir dönüm noktası oldu. Ayrıca fethin üstünden henüz sadece 30 yıl geçmişken bölgedeki çeşitli topluluklar arasında huzursuzluklar baş göstermişti. Örnek vermek gerekirse asılları Kuzey Afrikalı olan Berberilerle Araplar arasındaki idari meseleler Berberilerin isyanıyla sonuçlandı. Olaylar karşısında oldukça zorlanan Emevilerse isyanı ancak kendi kontrollerinde olan Suriye'den asker getirerek bastırabildiler. Ancak çok geçmeden Endülüs'e yerleşen Suriyeli askerler, daha sonra da yine bölgeye yerleştirilen Yemenliler çeşitli karışıklıklara sebep oldular. En sonunda ise 750 yılında Abbasilerin isyanıyla Emevi hilafeti yıkılırken halifeliği ele alan Abbasiler Emevi hanedanından gelen herkesi öldürmeye başladılar. Söz konusu katliamdan kaçabilen bir Emevi hanedanı mensubu olan Abdurrahman bin Muaviye, namı diğer 1. Abdurrahman 755 yılında Endülüs'e geçti. Endülüs'e çıkışının hemen ardından Abdurrahman bin Muaviye Emevi yanlısı Arapları, Suriyeli askerleri hatta bazı Yemenlileri de yanına alarak 756 yılında Endülüs Emevi Devleti'ni kurdu. Kurulan yeni devletle beraber Endülüs'e bir süre huzur gelirken Viking saldırısının yaklaştığı 800'lü yılların ilk çeyreğinde bu sefer de çeşitli Arap kabilelerinin arasında çatışmalar başladı. Fakat 822 yılında başa geçen 2. Abdurrahman döneminde yapılan iç düzenlemelerle devlet teşkilatı güçlendirilmiş, kuzeydeki İspanyol krallıklarının hücumlarına başarıyla karşı konulmuş ve ticari hayatta oldukça canlandırılmıştı. Böylelikle devlet de yeniden parlak bir dönem yaşamaya başlamıştı. Ayrıca Kuzey Afrika'dan gelen yoğun göç ve göç edenlerin içerisinde bilim adamlarının da olması sebebiyle Endülüs kültürel olarak İslam dünyasının en önemli noktalarından biri olmuştu. Hatta Arapların İspanya üzerindeki kültürel etkisi öylesine artmıştı ki Hristiyan din adamlarının karşı çıkmasına rağmen Kurtuba, İşbiliye ve Tuleytula gibi büyük şehirlerde İspanyol gençleri kendi dilleri kadar Arapça da öğrenmeye başlamışlardı. Emirliğin başkenti ise İspanya'nın güneyinde bulunan Kurtuba şehriydi.
Yılan yahut ejderha süslemeli gemileriyle Avrupa'ya korku salan Vikingler, tarihler 844 yılını gösterdiğinde kimi kaynaklara göre 80'e varan gemiyle Fransa kıyılarındaki üslerinden çıkarak güneye doğru yelken açtılar. O tarihlerde çok tanrılı bir dine inanan Vikingler, yolculuk esnasında Fransa ve İspanya'nın kuzeyinde bulunan bazı Hristiyan şehirlerini yağmaladılar. Ancak Vikingler Asturias topraklarına geldiklerinde Kral 1. Ramiro tarafından A Coruña'da mağlup edildiler. Bunun üzerine deyim yerindeyse daha kolay bir av arayan Vikingler Fisterra burnunu dolaşarak doğrudan Endülüs kıyılarına yöneldiler. Viking filosu nihayet 20 Ağustos 844 tarihinde Endülüs sahillerinde görülürken Lizbon şehrinde büyük bir paniğe sebep oldular. Nitekim Endülüs Müslümanları ve Lizbon sakinleri bu kuzeyli yabancılarla ilk kez karşılaşmışlardı. Vikingler korku atmosferi altındaki şehre kolayca yanaşıp yok denecek kadar az bir direnişin ardından Lizbon'u yağmaladılar. Lizbon 13 gün boyunca işgal edilip yağmalanırken şehrin hakimi olan Vehbullah bin Hazm hemen mektup yazarak saldırı hakkında Endülüs Emiri 2. Abdurrahman'ı bilgilendirdi. Vikingler ise elde ettikleri ganimetle iştahlanmış olarak daha da güneye gitmeye karar verdiler. İskandinavlar sonbahar aylarında bu sefer Kadiz, Medina ve Algeciras şehirlerine ulaşarak oraları talan edip yağmaladılar. Ganimet yine o kadar boldu ki Vikingler hedeflerini daha da büyüterek iç kısımda kalan İşbiliye yani Sevilla'ya saldırı planları yapmaya başladılar. Nitekim Guadalquivir nehrine giren Vikingler öncelikle etrafında bataklıklar bulunan ve savunmaya elverişli olan Menor Adası'nı kendilerine merkez yaptılar. Ardından tekrar yola çıkan Vikingler Sevilla'ya doğru ilerlerken karşılarına çok sayıda Müslümandan oluşan bir ordu çıktı. Bu savaşın ayrıntıları hakkında kaynaklarda pek bilgi olmasa da Müslümanların mağlup olduğu belirtilmektedir. Zaten Vikingler de galibiyetlerinin ardından 25 Eylül'de Sevilla'ya ulaşmayı başardılar. O tarihte Sevilla'nın sur veya kaleye sahip olmaması sebebiyle Vikingler şehri kolayca ele geçirmişlerdi. Ancak yine de şehrin yeni yapılan camisi Müslümanların elinde kaldı. Zira Vikingler camiye saldırsalar da Müslümanlar caminin etrafında ve çatısında oluşturdukları mevzilerden şiddetli bir direniş gösterdiler. Asıl amaçları alan hakimiyeti değil, yağma yaparak mal ele geçirmek olan Vikingler burada oyalanmayarak şehrin çevresindeki köyleri kapsayan büyük bir yağma ve talan harekatı başlattılar. Müslüman tarihçilere göre Vikingler yük hayvanlarına bile acımazken insanları da ya öldürüyorlar ya da esir alarak köleleştiriyorlardı. Torbalarını ganimetle dolduran Vikingler daha sonra nehir aracılığıyla tekrar güneye giderek önceden kamp kurdukları Menor Adası'na çekildiler.
Ancak Vikinglerin bu kadar ileri gitmesi başkent Kurtuba'da alarm zillerinin çalmasına ve Endülüs Emiri II. Abdurrahman'ın tehlikenin boyutunu fark etmesine sebep olmuştu. Nitekim Sevilla emirliğin başkenti Kurtuba'ya oldukça yakındı. Bu kapsamda Emir Abdurrahman yakındaki valilerine mektuplar yazarak asker göndermelerini emretti. Çağrıların sonuç vermesi üzerine yola çıkan askerler Kurtuba'da toplanmaya başlarken Viking istilası Endülüs'te bir birlik havası oluşturmuştu. Öyle ki kuzeyde yarı bağımsız hareket eden ve Emir Abdurrahman'la arası bozuk olan Banu Kasi lideri Musa İbni Musa Kasi bile askerlerini Kurtuba'ya yolladı. Müslümanlar kısa sürede büyük bir ordu toplarken bu birlikler Sevilla yakınlarında karargah kuran İsa bin Şüheyt komutasındaki askerlere katılmak üzere Kurtuba'dan yürüyüşe geçtiler. Birliklerin Sevilla yakınlarına ulaşmasıyla İsa bin Şüheyt komutasına giren Endülüs ordusu takip eden günlerde cepheye vararak Vikinglerin üzerine yürüdü. Kimi kaynaklara göre 11, kimi kaynaklara göre ise 17 Kasım'da yapılan çarpışmaları Müslümanlar kazandılar. Vikingler burada yine Müslüman kaynaklara göre 1000 ölü ve komutanlarıyla beraber 400 civarında esir verdiler. Ayrıca Endülüs ordusu bölgeye gelirken yanında mancınık da getirmişti. Mancınıklarla suda yanan bir karışım olan Grejuva yani Rum ateşi fırlatan Müslümanlar 30 civarında Viking gemisini yakmayı başardılar. Esirlerin bir kısmı ise haydutluklarının bedeli olarak Sevilla yakınlarındaki palmiye ağaçlarına asılarak idam edildiler. Aldıkları ağır mağlubiyetin ardından çekilmeyi başarabilen Vikingler kalan gemilerine atlayarak denize doğru yelken açtılar. Müslüman gemileri Vikingleri takip ederken alınan galibiyetin ardından Endülüs halkı da artık Vikinglerden çekinmemeye başlamıştı. Nitekim köylüler nehir boyunca güneye kaçan Vikingleri kıyılardan taş yağmuruna tutuyordu. Durum şimdi Vikingler için öylesine vahimdi ki elbise, yiyecek ve çekilirken kendilerine zorluk çıkartılmaması şartıyla aldıkları esirleri geri vermeyi teklif ettiler. Sonuç olarak Müslümanlar ilk Viking saldırısını bu şekilde püskürtseler de Sevilla şehri ve etrafı harabeye dönmüştü. Viking akınlarının yol açtığı yıkım Endülüs halkını öylesine dehşete düşürmüştü ki Emir II. Abdurrahman yeni baskınlara karşı korunmak için önlemler almak zorunda kaldı. Önlemler kapsamında Sevilla'da bir deniz cephaneliği ve şehrin etrafına da surlar inşa edildi. Ayrıca Atlas Okyanusu kıyısında yer alan birçok kale elden geçirilerek tamir edilmiş ve buraları korumakta olan birliklere takviyeler yapılmıştı. Yeni gemiler yapılması, denizciler yetiştirilmesi ve olası saldırılar hakkında bilgi yaymak için haberci ağları kurulması da önlemler arasındaydı. Nitekim bu önlemler meyvesini verecek ve 859 ile 966 yıllarındaki Viking akınları daha kolay bir şekilde püskürtülecekti. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.